İyi hafta sonları sevgili izleyenler. AkademiX T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta Süleyman Demirel Üniversitesi'nde neler yaşanmış kısaca bir bakalım.
Ö S Y M'nin yerleştirme sonuçlarını açıklamasının ardından üniversitelerin doluluk oranları da belli oldu. Süleyman Demirel Üniversitesi'nin doluluk oranı yüzde doksan dokuz nokta yetmiş dokuz olarak açıklandı. Süleyman Demirel Üniversitesi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört akademik yılında kayıt hakkı kazanan öğrenciler için kayıt işlemleri başladı. Üniversite kayıt işlemlerinin adımları haberimizde. Süleyman Demirel Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı özel yetenek sınavları gerçekleştirildi. Yetenek sınavlarına giren öğrencilerin geçtikleri aşamalar haberimizde. Üniversite mezunları veya halen öğrenci olanlar sınavsız bir şekilde ikinci üniversite hakkını kullanabilir. Ön lisans ya da lisans programlarına kayıt yaptıran kişiler Açık Öğretim Fakültesi öğrencisi olabilir. Süleyman Demirel Üniversitesi Mühendislik Fakültesi bünyesinde çevre dostu işler yapılarak teknokent girişimleriyle yapılan çalışmalar destekleniyor. Hepsi ve daha fazlası az sonra AkademiX T V hafta sonu ana haber bülteninde.
Merakla beklenen Yükseköğretim Kurumları sınavı yerleştirme sonuçları açıklandı. Peki Süleyman Demirel Üniversitesi doluluk oranları nasıl değişti? Birlikte bakalım.
Öğrenci Seçme ve Yerleştirme Merkezi tarafından on yedi on sekiz Haziran iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleştirilen Yükseköğretim Kurumları sınavının yerleştirme sonuçları açıklandı. iki bin yirmi iki yılındaki yerleştirme sonuçlarına göre Süleyman Demirel Üniversitesi'nin doluluk oranı altı bin dokuz yüz yetmiş yedi öğrenci ile yüzde doksan dokuz nokta altmış üç iken sonuçlara göre bu yıl üniversitemize yedi bin yirmi altı öğrenci kayıt yaptırmaya hak kazandı. Süleyman Demirel Üniversitesi'nin okul birincileri kontenjanları dahil doluluk oranı yüzde doksan dokuz nokta yetmiş dokuz iken tüm kontenjanlar dahil doluluk oranı da yüzde doksan sekiz nokta altmış dokuz oldu. Bu yıl otuz beş yaş ve üstü kadınlar için ayrılan kontenjana ise yetmiş iki öğrenci yerleştirildi. Süleyman Demirel Üniversitesi'ni tercih ederek yerleşmeye hak kazanan tüm öğrencilere eğitim öğretim hayatlarında başarılar diler, güzel bir üniversite hayatı geçirmelerini temenni ederiz.
Yükseköğretim Kurumları sınavı sonuçlarının açıklanmasının ardından şimdi de sıra kayıt döneminde. Süleyman Demirel Üniversitesi'ne kayıt yapacak öğrencilerin dikkat etmesi gerekenler ise haberimizde.
Süleyman Demirel Üniversitesi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört akademik yılında kayıt hakkı kazanan öğrenciler için kayıt işlemleri başladı. Süleyman Demirel Üniversitesi'ne kayıt hakkı kazanan ve kayıt işlemlerini e-kayıt ile gerçekleştirmek isteyen öğrenciler yirmi sekiz otuz Ağustos iki bin yirmi üç tarihleri arasında E-Devlet platformuna giriş yapıp E-Hizmetler bölümü altında yer alan Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı başlığı altındaki bölümden üniversite e-kayıt seçeneğini seçip karşılarına gelen adımları tamamlayarak e-kayıt işlemlerini yapabilecek. Katkı payı öğrenim ücreti ödenmesi gereken programlara yerleşen öğrenciler e-kayıt işlemlerini gerçekleştirseler dahi ödeme yükümlülüklerini yerine getirmemeleri halinde öğrencilik haklarına sahip olamayacak. E-kayıt yaptırmayıp Süleyman Demirel Üniversitesi'ne gelerek bireysel olarak kayıt yaptıracak adaylar ise yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz bir Ağustos ve bir Eylül iki bin yirmi üç tarihlerinde kayıt işlemlerini tamamlayabilecek. Kayıt işlemleri esnasında sağlık raporu ve adli sicil kaydı istenen programlara e-kayıt yapılamayacak. Süleyman Demirel Üniversitesi'ne kayıt yaptıracak öğrenciler kayıt işlemleri hakkındaki detaylı bilgiye Süleyman Demirel Üniversitesi resmi internet sayfasından ulaşabilir.
Geçtiğimiz hafta özel yetenek sınavıyla öğrenci alan Süleyman Demirel Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde heyecanlı anlar yaşandı.
Süleyman Demirel Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı özel yetenek sınavları başladı.
Süleyman Demirel Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi yetenek sınavları başladı. Birçok farklı şehirden yetenek sınavı için Isparta'ya gelen öğrencilerin heyecanlı anlarını sizler için ekranlarınıza taşıdık.
Süleyman Demirel Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mehmet Özkartal sınavlar hakkındaki detayları ve özel yetenek sınavına katılmak için Süleyman Demirel Üniversitesi'ne gelen adaylar duygu ve düşüncelerini mikrofonlarımızla paylaştı.
Bütün arkadaşlara başarılar diliyoruz sınava girenlere. Toplamda üniversitemizin altı yedi bölümümüz var. Resim, grafik, seramik, tekstil ve moda tasarımı, onun dışında sahne sanatları yani tiyatro bölümümüz ve müzikoloji bölümümüz var. Biz tek aşamalı yapıyoruz sınavlarımızı ve aynı gün sonunda ilan ediyoruz zaten. Bütün arkadaşlara tekrar başta söylediğim gibi başarılar diliyorum. İnşallah iyi ve başarılı öğrenciler alacağız bu yıl yine.
Müzikoloji bölümü için geldim. Çok heyecanlıyım. Ee, bilmiyorum ne olacak. Bir sürü kişi de bekliyor. Ama inanıyorum ki e, zaten müziği de aşırı seviyorum. İnanıyorum ki bu bölümde var olacağım ve bu üniversitenin bir parçası olacağım.
Güzel Sanatlar Lisesi öğrencisiyim. İşte müzikoloji bölümüne geldik. Bundan sonra heyecanlıyız, mutluyuz. Hani kazanırsak güzel bir duygu olacak bizim için.
Oyunculuk sınavı için geldim. <laughs> Heyecanlıyım bir tık. Yani geçen sene de denedim. Bu sene ikinci denemem. Geçen sene çok hazır değildim ama bu seneden umutluyum. O yüzden şu an heyecanla bekliyorum. <laughs>
Güzel Sanatlar Fakültesi Oyunculuk Bölümü için buradayım. Çok heyecanlıyım. E, çocukluk hayalim olan bir mesleği e, profesyonel anlamda ilerletmek için buradayım. E, İnşallah da kazanıp hani kendi memleketime öyle bir sevdiklerime de güzel bir haber vermek istiyorum.
Özkartal, resim, grafik tasarımı, seramik ve cam, tekstil ve moda tasarımı, sahne sanatları, müzik ve geleneksel Türk sanatları olmak üzere yedi bölümden toplam dört yüz seksen yedi öğrencinin yetenek sınavlarına katılmak adına başvuruda bulunduğunu belirtti.
Üniversite mezunu veya öğrenciliğe devam eden kişiler sınavsız bir şekilde ikinci üniversiteye başvuruda bulunabilecek. İkinci üniversite başvuru tarihleri ve detayları haberimizde.
Üniversite mezunları veya halen öğrenci olanlar sınavsız bir şekilde Anadolu Üniversitesi, Atatürk Üniversitesi ve İstanbul Üniversitesi açıköğretim programlarına kaydolma fırsatından yararlanabilirler. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi ikinci Üniversite kayıtları yirmi bir Ağustos iki bin yirmi üç ile on altı Ekim iki bin yirmi üç, İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi yedi Ağustos iki bin yirmi üç ile yedi Ekim iki bin yirmi üç ve Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi beş Haziran iki bin yirmi üç ile bir Ekim iki bin yirmi üç tarihlerinde yapılacak. Sınavsız üniversite okumak isteyen kişiler ilgili birimlerin web sayfası üzerinden detaylı bilgilere ve harç ücretlerine ulaşabilirler.
Süleyman Demirel Üniversitesi Mühendislik Fakültesi çevre dostu projeler geliştirmeye devam ediyor ve işte o projelerden bir tanesi.
Süleyman Demirel Üniversitesi ile Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nin ortak protokolde çalışmalar yürüttüğü kompost ve biyogaz laboratuvarında atık yönetim ve Ar-Ge çalışmalarıyla alakalı projeler geliştirilirken çeşitli atıklar dönüştürülerek yakıt olarak da elde ediliyor. İlham veren Süleyman Demirel Üniversitesi'nde ilham veren çalışmalar da son hızıyla devam ediyor. Çevre Mühendisliği Bölümünden araştırma görevlisi Doktor Necati Berk Bıtrak, Teknokent girişimleriyle açmış olduğu Nil Biyomühendislik Şirketi'nde projeler yürütürken aynı zamanda Süleyman Demirel Üniversitesi'ne bağlı olan Kompost ve Biyogaz Laboratuvarı'nda da atık yönetimiyle alakalı çalışmalar gerçekleştiriyor. Süleyman Demirel Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Çevre Mühendisliği Bölümü Araştırma Görevlisi Doktor Necati Berk Bıtrak, Kompost ve Biyogaz Laboratuvarı'nda TÜBİTAK projeleri için laboratuvarın altyapısından yararlanıldığını belirtirken Teknokent girişimiyle açmış oldukları Nil Biyomühendislik hakkında da detaylı bilgiler verdi.
Hem TÜBİTAK projeleri, bilimsel ve ticari projelerle alakalı oranın altyapısından da faydalanıyoruz mümkün olduğunca. E, o laboratuvar iki bin on üç yılında kuruldu. TÜBİTAK KAMAK projesiyle beraber iki bin on üç yılından beri e, ondan fazla projeyi orada gerçekleştirdik. Aktif bir laboratuvarımız. Kompost ve biyogaz teknolojileri üzerine ağırlıklaşmış olsa da e, piroliz gibi termokimyasal işlemlerle de alakalı e, çalışmaları yürütüyoruz. E, biz de Nilbiyo Mühendislik olarak e, iki bin yirmi bir yılında TÜBİTAK on beş on iki Tekno Girişim Sermaye Desteği Programı ile kurulduk. Ee, çalışma alanımız benim doktora tez konumla benzer olarak biyogaz teknolojileriyle alakalı arıtma sistemleri üretiyoruz. Ee, Teknokent'te de iki bin yirmi bir yılından beri kurulduğumuzdan itibaren burada görev alıyoruz.
E, Nilbio ne yapar? Nilbio aslında e, atık yönetimiyle alakalı birçok alternatif çözümler, inovatif mühendislik çözümleri diyoruz. Biz sloganımız da o. İnovatif mühendislik çözümleri üretiyor. E, ağırlığımız organik atıklar olmakla beraber diğer atık gruplarında çalışıyoruz.
Doktor Necati Berk Bıtrak, Teknokent'in temel sebebinin üniversitelerle sanayinin işbirliğini sağlamak olduğunu dile getirdi.
Teknokent'te bulunmanın aslında bir, bir, bir temel sebeplerinden bir tanesi de şu aslında. Teknokentlerin kurulma sebebi de o. Ee, üniversite ile sanayinin işbirliğini sağlamak. Yani bu ekosistemi oluşturmak. Ee, bu çok önemli bir nokta. Çünkü üniversitede üretilen bilginin, know-how'ın, işte o Ar-Ge'nin aslında sahaya yansımasını e, koymak, göstermek ve ortaya bir bunlarla alakalı ürünler çıkartmak için Teknokent de çok önemli bir e, pozisyonda burada. Dolayısıyla oradaki işte e, yapılan çalışmaları sanayide uygulanabilirlik veya işte onun satılabilirliği, ürüne dönüşebilirliği, gerçek hayata e, yer bulabilirliği alakalı Teknokent'in aslında burada üzerine çok büyük bir görev düşüyor.
Bu haftada AkademiX T V hafta sonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Güzel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.